Kıymetli kardeşlerim, bu hikayelerin hepsi böyledir. Rahmetli Uğur Mumcu. bin dokuz yüz doksan altıda Kutlu Adam'ın cinayetine değineceğiz dedik. Söz namus. Belki bunu anlattığımda biraz böyle şey olacaksınız. Bizim devletimizle hiçbir alakası yok. Biz o zaman Korkut Eken, Mehmet Ağar hep beraberiz. Korkut abinin odası Mehmet Ağar'ın odasının yanında. Çok iyi dinleyin burayı. Çok iyi. Genciz, vatanseveriz, işte şu P K K'ya yardım ediyor ama genelde bana iş adamlarını yönlendiriyorlar. Faili meçhullerden ziyade. Onları da anlatacağım ama bugün yetişmez. Bu cinayetle ilgili olanı. Bana dedi ki ya Kıbrıs'ta bir adam var. Evet abi dedim. Bu dediği Kıbrıs'ı Rumlara satmak istiyor. Lan çocuğuz, genciz zaten böyle bizi bir doldur boşalt, bir doldur. Dedi ki bu iki tane dedi profesyonel bana, dedim abi ben kendi öz kardeşimi vereceğim sana dedi. Öz kardeşimi. Evet. Atilla Peker'i dedim. Çok iyidir dedim bu işte. Uzmandır. Sokaklardan yetişmiş. Türk Hava Yolları uçak biletlerini, hard disklerini atmıyor. Bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Tüm hard diskler geçmişten bugüne kadar tüm bilet satışlarının olduğunu söylemişti. Biletlerden bakabilirler. Korkut Eken, Atilla Yıldırım bu cinayetten ne kadar önce gittiler. Ancak Allah'a emin olsun. Yüce Allah o insanın kanını bize nasip etmedi. Ya adam namuslu adam. Bugünleri görmüş adam bunun için çalışmış. Rumlara filan ülkeyi satacağı yok adam. Ya hep böyle yapıyorlar. Vatanseverlik, vatanseverlik, milleti coşturuyorlar. Herkesi birbirine sokuyorlar. Allah'a emin olsun. Aradan zaman geçti. Döndüler üç dört gün sonra. Denk gelinemedi. Korkut abiyle konuştuk. Dedi tekrardan gideceğiz. Sonra orada başka bir bunlara bağlı olan ekip öldürmüş. Karşılaştık Korkut abiyle. Abi dedim. Halloldu dedi o iş. Atilla Peker kanser ameliyatı oldu, evde yatıyor. Namuslu adamdır o. Benim biraderim korkmaz, doğruyu anlatır. Hep ben öldürse de öldürdü derdim. Çünkü zaman aşımına girdi. Hiçbir hukuki kaidesi yok. Bir şeyden korktuğum için değil. Ancak Allah'a yemin olsun. Kur'an'a yemin olsun böyle oldu. Ya orada bir yeri soymuşlar. Onunla ilgili çalışma yapıyor ve bu kumar şeyinin, uyuşturucu şeyinin gitgide Kıbrıs genelini ele geçirip adam bunlarla ilgili çalışma yapıyor. Kıbrıs'ı Rumlara sattı diye. Adam Denktaş'la zaten mücadele arkadaşı. Sonra fikirleri biraz farklılaşıyor. Hep devlet için yapıyoruz. Hep devlet için. O kadının cazın mücadelesini eşinin ben uzaktan hep izledim. Avrupalara müracaatlar etti, onu etti, bunu etti. Şimdi diyecekler ki ya niye anlatmadın? Lan neyi anlatayım? Sen gördüğün her şeyi anlatıyor musunuz siz? Hepimiz birbirimizin aynısıyız.
Şimdi anlatacağım. Daha neler yaşayacağız. Kaç kişi böyle gitti. Bu Mehmet Ağar var ya, bu Mehmet Ağar. Emniyet Müdürlüğü döneminde en iyi arkadaşları Behçet Cantürk, Hüseyin Baybaş'ın, bütün Savaş Buldan, tüm uyuşturucu işi yapanlar bunun arkadaşı. Kürt iş adamları diyorlar ya, hayır, uyuşturucu işi yapıyorlardı hepsi. Hepsinden para aldı. Hepsinden. Hepsinden, her işlerini hallediyordu. En son siyasete girip siyasette yönetip, çünkü hayali Cumhurbaşkanlığı, göbek bağını oraya gömmüşler. Bir hikayesi var. Süleyman Bey'in koruma müdürü, Mine babası. Hikaye böyle. Ya oraya çıkarken adam tüm geçmişi temizlemek için Milli Güvenlik Konseyi'ne bir sunum yaptı. O zaman Tansu Hanım onu ikna etti. Sonra Milli Güvenlik Konseyi'ni devletler kendi gelecekleri için bu tip eylemler yapabilir şeyinde bir sözlü karar çıkarttırıp sonra başladılar hepsini öldürmeye. Vallahi vatan millet için yapmadı ya. Yemin ediyorum onun için yapmadı. Kendi geçmişini temizlemek için. Vallahi Fouquet'den daha tehlikeli. Uğur Mumcu. Görüşüne katılırsınız, katılmazsınız. Bence şehittir. Ya namuslu adamdı, şerefli adamdı ya. Ya her şeyden önce dürüst adamdı. Neden öldürüldü? Öldürüldüğü zaman yazıldı, yazdığı yazılara bakın. Terörden beslenen terör lobları. Bunun üzerine çalışmak. Hep terör bölgelerinde uyuşturucu tarlaları olur, uyuşturucu satışları. Dikkat edin. Hep ama. Hep. Ve silah ticareti. Uğur Mumcu şehit ediliyor. Yanına ilk gelen kim? Katilen önce gelir Mehmet Ağar. Ve eşine diyor ki, eşi ben gıyaben tanıyorum. Bir avukat arkadaşı, dünyanın en iyi insanı. Hayatta yalan söylemez. Ben diyor buradan bir tuğla çekersem devlet aşağı iner. Bu meşhur sözdür. Devletin içinde yaşayanlar bunu bilirler. Şimdi Uğur Mumcu temiz adam, saf adam, tek başına bir adam. Yani temiz adam. Şimdi bende yok şanslarını daha tutturamadılar. Tutmaz oğlum. Ben rüyamda gördüm diyorum. Ben çok uzun yaşayacağım. Nerede öleceğimi biliyorum. Sizi bayıltacağım. En azından benim ömrüm sizden çok olacak. Onu biliyorum. Ne oldu? Derin. İndin mi derinlere? Bir tane Bodrum'da belediye... Derin P K K da var. Bak sakın unutmayın. Gerçekten bir gün bunu uzun uzun anlatacağım.
Bu işlerin bitmesini istemiyor. Bizim askerimiz, bizim Mehmetçiğimiz dünyanın en şerefli insanları. Onlar bizim başımızda, bizim devletimiz. Ama Mehmet Ağar'ın yaptığı bu organizasyonların hepsi kendi cebi içindi. Gördüm, yaşadım. Ya bana iş adamını arattırıyorlardı bu. P K K'ya para veriyor. Ortak dostumuz. Ya dedim abi bu adam Çorumlu <laughs> nasıl dedim. P K K'lı olur. Ya dedi veriyormuş. Adama küfür kafiri biz arayıp. Sonra adam bunun yanına gidiyor ki James Bond çantı parayı da. Tabii ya. Neler neler ya. Neler neler ya. Temiz toplum. Ama bak bunları duyunca şimdi millet temiz toplum yaygarası ya. İnanmayın. En çok bağıran tezgah burada arkada bekliyor. Onlar çalacak. Hümanizm. Bak sakın inanmayın kardeşlerim benim. Vallahi kırk yaşından küçük kardeşlerim size anlatıyorum. Diyarbakır cezaevinde çocukların babalarına bok yedirip o eziyet edilmeseydi ya adamı öldür de sık kafasını öldür gitsin. Ya bok yediriyorsun, onun çocuğu var. Ulan babama bok yedirdiler diyor, daha gidiyor. Arama yapıyorsun lan, namuslu arama yap. Kadının üstünü soyuyorsun, çocuğu görüyor, daha gidiyor. Bizim içimizde böyle aptal birkaç kişinin yüzünden geri kalan hep şerefli. Hepsi aslan, hepsi bizim başımızın üstünde. Onlar için ölürüz. Bir de böyle para lordları, oradan uyuşturucudan beslenen, silahtan beslenen. Tabii Uğur Mumcu terörle ilgili yazıyor ama terörden menfaat elde edenlere gelince adamı tak şehit ettiler. Süleyman, hadi sen bizim şu arkadaşları bir alsana. Bana destek olacaklarmış diye o altı yüz küsür kişiyi dinliyorum, bir alsana. Sana yemin ediyorum var ya neler yapacağım. Nasıl uyuşturucu attı? Sayın savcım, Kolombiya'ya yazı yazacaksınız, Venezuela'ya. O mal yakalandığı tarihten üç dört ay sonra Erkan Yıldırım oraya geldi mi? Ocak ayında ve Şubat ayında Caracas limanına gidip orada özel bir bölüm, özel bir bölüm kiralamak için görüştü mü? Kiralandıysa kimin üzerine? Sevkiyat başladı. Temizlik. Lan pisliğin pisliğisiniz. Bir de bana suç örüştürüyor. İğrençsiniz lan siz. Daha çok canınızı yakacağım çok. Bana neler ettiniz lan siz? Bir ana çocuğuna bu yapılmaz. Uyuyan devi uyandırdınız.